Sizlerle e, e, crafting oynayacağız. Arkadaşlar e, arkadaşlar durun. Arkadaş alanı istemci güncel değil. Ne alaka? Arkadaşlar, tam da Yusuf'un dünyası. Allah Allah. Arkadaşlar, durun bir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi arkadaşlar e, bu crafting building arkadaşlar, bir ev yaptım ben video çekmediğinizde çok uzun sürdü. Üç katlı arkadaş. Dur. He, tamam. Arkadaşlar arkadaşlar bu e, arkadaşlar bu şimdi büyük evimiz. Burada köy. Köyümüz. Köylüler var. Arkadaşlar, şimdi bugün e, bugün ne yapacağız? Dur, ilk önce karakterlerimi göstereyim. Arkadaşlar, karakterlerim bu. Arkadaşlar, bu gerçek Minecraft değil, Bedrock. Bu crafting. A Arkadaşlar. Ay, ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yusuf da videosunu izliyor. Yusuf da ay videosunu çekiyor. Onun da kanalını izleyebilirsiniz benimkini. Arkadaşlar, şimdi kontrollerimizi Abi buraya kadar geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar boş verin. Ya arka ya dur. Arkadaşlar sustular. Beyinsizler ya. on saattir konuşuyorlar. Hala konuşuyorlar beyinsiz. Tamam. Arkadaşlar şöyle gidelim. Hala. Arkadaşlar şimdi ilk e, eşyalarımızı alalım. Arkadaşlar e, şimdi alalım.
Ne dert? Bir tane şu. Buraya totemlerimiz. Ha. Tamam. Şimdi yemeğimizi unutmuyoruz. Zehirli alalım. Zehirli onun çok azar. Zayıflık. Arkadaşlar zayıflık ne yapıyor? Ben de anlamadım. <laughs> Ee, arkadaşlar bunu giymeyeceğim. elli lira alacağım. Başka ne almıştık ya? Tamam. Arkadaşlar e, başka dur. Ben anlamadım. He tamam. Arkadaşlar şunda ekmek nerede? Bundaymış. Ne var? Arkadaşlar ne alacaktık ya biz? Ha, bunu. Sonra dur, hayır. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Ha. Vay fişek. Şimdi büyülü altına. Alt. Altın yazsak arkadaşlar geliyor. Alt. <laughs> Şimdi arkadaşlar hayatta kalmaya geçelim. Ee, evet evet evet. Tamam. Arkadaşlar bir ok fırladı. Hoppa. Allah kafamıza gelmesin baba. Ee. Hoppa. Bakalım ne varmış ne yok. Ha, ya nasıl reklam geliyor. Tamam arkadaşlar geldi. Bitti. Hemen gidelim. Evimiz ne orada? Oo arkadaşlar. Nasıl kötü bir ev. Abi selamünaleyküm. Ne yapayım lan? <laughs> Ben konuşuyorum dedim. Abi ben burada yaşıyorum tamam. Bu benim evim. Hiç kimse buraya gelmesin, bu benim evim. Ben hemen böyle hemen gideyim.
Hoppa. Heh. Tamam. Oo, başka katımıza gidelim. Tamam. Arkadaşlar en yukarıdaki aşağıdaki yani bu benim. Ne kadar güzel. Adam güzel arkadaşlar. Puan verin. Hepsi aynı. En yukarıdaki de benim olsun. En yukarıdaki benim. Arkadaşlar en alttaki arkadaşımın. Bu da Yusuf'un olsun. Yusuf. Evet. Arkadaşlar şimdi ne yapalım bence? Arkadaşlar aklıma yapı kapışması geliyor da. Ama hiç kimse yok ya. Düşünüyorum. Durun arkadaşlar. Ben benim bir aklımda var. Eğer olmuyorsa bir dur. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar dur. Arkadaşlar. Şimdi balkavayı kıralım bir. Arkadaşlar geliyor. En tanıdığınız en arka bilirsiniz. Yusuf. Ağzımın oldu. Köylü takas yapak mı? Bakalım. La, a. Köylü. A. Arkadaşlar bunlar sevgili oldu. Ha? Aa. Bal kabağı ya sen mi istiyorsun? Sen mi istiyordun? Heh. Altı bal kabağı. Tamam kardeşim. Gideyim şimdi. Biraz. Orada bal kabağı var zaten. Herkes biliyor.
Tamam. Geliyorum. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şimdi gidelim. Altı tane var. Oradalar hala. Ya siz ne yapıyorsunuz orada? Şöyle gidelim. Gel buraya köylü. Sendeydi değil mi? Evet. Aa durun. Ben bir tane almadım. Gideyim o zaman. Hoppa. Aldım. Tamam. Arkadaşlar hemen geldik hemen. Uçtuk geldik. Gel abim. Abim gel. Abi gel ya. Altı tane işte. Hı, dur tamam. Göstermem lazım. Kim ister? Sen. Aa. Tamam biz boşuna da. Gidelim. Arkadaşlar. Aa dur açığımız. Oy. Tamam. Tamam. Aa. Yine reklam. Arkadaşlar. Vallahi yeter ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, biz şu an bence hadi gidelim. Ben şaka yapmıştım, niye çıkayım? Arkadaşlar annem biraz özür dileriz. Annem bir şey dinliyor da. Arkadaşlar videoya geçmeden ilk önce size bir şey sormam lazım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaparsanız çok sevinirim.
Kolay iş işte arkadaşlar. Abone olacaksınız yeter. Çok kolay bir iş. Arkadaşlar şimdi biraz birilerini öldüreyim. Arkadaşlar e, şimdi yaratıcıya geçelim ve ve şimdi arkadaşlar biz bir şundan yapalım. Biraz çalışalım. Bakın arkadaşlar. Suyu koydum. Lavı koydum. Uuu. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah çok su gelmesin. Arkadaşlar gelelim şey. Arkadaşlar biraz e, hadi bir havuz inşa edelim. Sonra bu eşyaları alırız. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bir havuz yapacağız ama lüks. Arkadaşlar çok büyük bir havuz yapacağız ama inanamayacaksınız. Deniz boş verin. Şimdi arkadaşlar lüks lüks. Tamam şurada yapabilirim. Böyle arkadaşlar. Böyle. Ha, niye koy? Şöyle bir havuz. Sonra şöyle. Bunları boş verin. Toprak bunlar. Bu kadar bir büyüklüğünde havuz olacak. Ah. Şimdi elmas yapacağız. Ah. Burayı tamam. Burayı kıracağız. Arkadaşlar e, a, reklam geldi. Hmm, İnterneti kapatsam. İnterneti de kapattım.
Arkadaş. Ne bu reklamlar ya? Tamam. Şöyle. Oha. Tamam. Şimdi aldım. Bak. İki toprak var. Olmaz yapayım. Aşağıyı da ne yapsam ne yapsam. Su koyayım ya. Benim sorunum değil ki. Benim büyük sen ne yapıyorsun? Aa, vallahi hemen yaparız. Hemen şunları. Ama bunlar zor. Arkadaşlar unuttum sizi. Aa, Allah Allah. En büyük bir havuz. Bundan daha iyi bir havuz olmayacak. Aa, tabii. Ya at böyle, bıraksana benim pişimi ya. Pişimi mi? Arkadaşlar. Şöyle kayganmış burası. Böyle kolayca kırarız. Şöyle içine girelim. Suyun böyle şöyle boğulmazım zaten. Arkadaşlar. Tamam. Bura tamam oluyor. Tamam. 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 Buraları dolduralım.
Tamam. Oluyor arkadaşlar. Şöyle. Oha. Arkadaşlar bu beyinsiz. on saattir. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oldu. Tamam. Burada da on saattir şunu yapıyoruz. Arkadaşlar. Buna dayanmak çok zor ya. Arkadaşlar on saattir sessizim. Çünkü on saat bir blok. Arkadaşlar şuna arkadaşlar biz şunu yapmayı diyoruz. Bak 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 bak. Hala. Arkadaşlar yarısını yaptık. Bunu da yarın yapsak. Sizin için yapıyorum. Bakın sizin için yapıyorum. Arkadaşlar şöyle bir yapalım. Şunu kıralım. Hmm. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Yarısını da ne zaman yapsam? Of ya. Allah! Ama zümrüt koymam lazım. Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar. Tamam. Reklam bitti. Şimdi rahat rahat yapabiliriz. Şöyle. Çok rahat. Oo. Bu da uzun iş.
Şöyle. Hep bir bakalım. Ya. Ne benziyorum ki? Ya altın yapacağız ya. Aklıma hiç gelmiyordu arkadaşlar. Tamam, sinir olmayacağız. Sinir olmayacağız. Şöyle.